Bilgi sarmalı T Y T Matematik kitabından ters köşe yapabilecek bir soru arkadaşlar. Çok dikkatli dinleyelim bu soruyu. Bu soruda bazı arkadaşlar net kaybedebilir. Ama bu çözümü dinledikten sonra herhangi bir net kaybetme olmayacak. A ve B birer doğal sayıdır. Tamam. EBOB A artı beş iki B eksi bir dokuza eşitmiş. Bir de böyle bir oran vermiş. Bana A eksi B farkını soruyor. Şimdi şöyle söylüyorum ben size. Yani matematik dilini Türkçe'ye çevireceğiz şimdi burayı. Bu iki sayının en büyük ortak böleni dokuz. Demek ki ikisinde de dokuz çarpanı var. E tamam, ikisinde dokuz çarpanı varsa bunlar böyleymiş demek. Yani içinde var daha doğrusu. Çünkü bakıyorum A artı beş ve iki B eksi bir aynı ifadeler burada da var. O zaman diyorum ki bunların içindeki dokuzlar sadeleşmiş, geriye üç ve beş kalmış. O zaman benim A artı beş dediğim ifade dokuz çarpı üçten yirmi yedi. A'yı buradan yirmi iki bulurum. iki B eksi bir dediğim ifadede beş çarpı dokuzdan kırk beş. iki B eşittir kırk altıdan B'yi de buradan yirmi üç buldum. Bana A eksi B farkını soruyordu. yirmi iki eksi yirmi üçten cevabı eksi bir buldum. Ters köşe yapabilecek bir soru. Hepinize iki bin yirmi altı T Y T ve A Y T serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.